Herkese selamlar millet. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sugar Rush 1000'deyiz. Şansımızı deneyeceğiz. Bilmiyorum ne olacak ne bitecek. Güzel bir kasamız var. Bakalım neler göreceğiz. Neler göreceğiz arkadaşlar. Başladık. Başladık bakalım turlamaya. Yani şöyle bir derken uzatma verdin. Yalnız çok erken ya. Çok erken hayatım. Çok erken ya. İnşallah ödeme yapar. İnşallah ödeme yapar. Anında beti düşürür, farmlamaya başlarım. Çok güzel başladım. Haydi devam et. Çok güzel başladım. Hadi bakayım. Haydi güzelim. 6000 lirayla açılış yaptı. Muazzam. Muazzam. Güzel. Muazzam. Böyle devam edersen sorun yok. Lütfen devam et ama. Lütfen devam et. Kesmeden. Böyle hareketler yapmadan. Kesmeyeceksin. Çat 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 ekranlar gelecek. Güzel. Yapma yapma. Hareket etsin peş peşe ekranlarımız. Vermen lazım. Vermen lazım. Vermen lazım. Çok erken girdi abi. Çok erken girdi. Yani çok erken girdi free spin'e. Free spin'e demişim. Uzatma turuna. Canımı sıktı yani şu an bu iş biraz. 5 tur var, hiçbir şey kazanamadık daha. 5 tur var, hiçbir şey kazanamadık abi. Hareket et yavrum, hareket et. Haydi ya. Devam et burada. Kırmızılar mırmızılar. Orayı komple turuncuya boyar mısın? Tamam, mor semboller gitti. Güzel güzel mor şekerlemeler gitti. Ah ah ah. Ah, çok güzel. 2 tur daha var. Haydi bakayım. Yap bir şeyler daha. Çok güzelsin. Devamını gönder. Devamını gönder. Olur olur. Yukarıdan bağlaman lazım yalnız artık. Peki. Muazzam ekran döndürdüm burada. Lan devam et lan. Haydi lan. Devam et güzelim be. Devam et hayatım be. Son tur deme. Ah ah.
Yapamadık. Büyük patlamayı yapamadık. Benzeri şekilde ekranlar gönderirse iyiyiz arkadaşlar. Göndermezse sıkıntımız büyük. Sıkıntımız harbiden büyük. Bu kadar erken atacağını tahmin etmemiştim uzatmayı. Yani verir vermez oraya meçhuldü de uzatmayı atacağını hiç tahmin etmemiştim yani. Bu oyunun bir değişik bir yapısı var arkadaşlar. Ben de anlamıyorum. Yani sürekli aynı hareketlilikle davranıyor. Uzatmayı attığında ya patlıyor, sizi çıkartıyor her şeyin içinden, ya da hiçbir şey vermiyor ve sonrası daha felaket bir şekilde devam ediyor. Uzatmayı aldık, para alamadık. O yüzden şu an buralar benim için gerçekten çok korkutucu. Umarım düşündüğümün tam tersine hareket eder. Güzel meblağlar öder yani. Umarım, umarım. Anlayacağız bakalım, anlayacağız. Güzelsin. Devam et hayatım. Haydi. Haydi devam et. Nelerin var? Yukarıdan bir şeyler gelir mi ki? Güzel, güzel, güzel. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok dostlar. Yapacak bir şey yok yani buna. 5260 TL. Devam et bakalım. Yani işte bundan bahsediyordum. Bundan bahsediyordum az önce. Anlatmak istediğim şey buydu. Size. Anlatmak istediğim şey buydu size. Satın almayı yaptık. Bakalım bu turda ne yapacak? Bakalım bu turda ne yapacak? Güzelsin. Ekranları döndürmen lazım yalnız ya. Gerçekten ekranları döndürme. Çok bekliyorsun. Çok bekliyorsun. Yani kabul edilebilir bir şekilde değilsin şu an ya. Yukarıdan gelir mi bir şeyler? Gene gelmedi. Gene gelmedi.
Güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Para kazanacağız diye giriyoruz. Para kaybediyoruz <laughs> arkadaş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Düştüğümüz yere bak. Düştüğümüz yere bak gerçekten. Güzel başlangıç. Hadi bakayım. Hadi bakayım hayatım. Bir uzatma uzatma bir şekilde bir yerde bir daha yakalamamız lazım arkadaşlar. Başka çaremiz yok yani. Nasıl yapar, nasıl eder ben de bilmiyorum da. Bir uzatma uzatma bir şeyler daha yakalamamız lazım. Burası güzel hareket etti. Ya devamını gönder. Devamını göndermen lazım. Sürekli böyle çat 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 ekranların dönmesi lazım. Alt taraf şahane. <laughs> Hava çarpan yok. Burada pembişler de denk gelebilirmiş. Ekranın orta tarafına doğru bir denk bağlayabilsek hoş bir şeyler olurdu. Kırmızılar gider mi orada? Of, güzel bağladı orayı. Haydi oğlum gönder lan. Hadi yap burada şovunu. Çok güzel bir ekran daha döndü. Devamın var mı? Kesme, kesme, kesme. Bunları kesme. Bunları kesme işte. Güzel morlar gitti. Yukarıdan gelmedi. Peki. Peki. Morlar, yeşiller güzel gitti orada. Devam. Ya devam et. Birazcık devam et. Lütfen. Lütfen bak, birazcık devam etmen lazım. Yani patlarsa bir yerde, düzgün kabul edilebilir bir ödeme yaparsa doğrudan çıkacağım arkadaşlar. Onu açık açık söylüyorum. Aha 12 tane. Güzel, güzel, güzel. Düzgün bir ödeme yaptığı anda anında çıkarım. Çünkü bu yapmayacak. Bu yapmayacak. Kabul edebilir bir, dediğim gibi kazanç sağlarsak anında çıkacağım abi. Şuraya direkt uzatmaya atsam.
Aşağıda birleşir mi o kalpler? Güzel denk geldin. Yukarıda devamı var mı peki o kırmızıların? Ah. Bir tık yukarıda kaldı. Bir tık yukarıda kaldı orası. Morlar gidiyor ekranın her tarafından aşağı doğru. Ayıcıklar, kalpler falanlar filanlar. Devam et. Yeşillerin güzelliğine bak. Haydi gönder. Of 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 of. Haydi. Haydi bakayım. Yap burada bir şov. Yap burada bir şov. Çok güzel hareket ettik burada. Bir anda 14.000 liraya yükseldi kasa. Yaparsın sen. Yaparsın sen be. Ayıcıklar gidiyor orada. Morların devamı var mı? 2 tane 512 var orada bak. 2 tane 512 X var orada. Lütfen. Lütfen. Oraya at bir şeyler. Oraya atman lazım bir şeyler. Boş ver scatter'ı mikatter'ı oraya. Kalpler altında gitti. Ah, kalpler oraya denk geleydi. Çok güzel ödeme gelirdi. Double scatter atıp atıp duruyor. Manyağa bak ya. Neyse bir tanesinden yakaladık. 20.000 lira da buraya geldi. Devam et. Peki. Yap bir şov daha. Aha uzatma verdi. Sensin lan. Sensin. Yemin ediyorum sensin bak. Sensin. Gönder şimdi. 10 tur daha var abi. Of, aradığımızı bulduk herhalde ya. Vallahi dönecek herhalde buradan oyun. Geç buraları. O 512'lerin olduğu yere. Lütfen. Bak 512'lerin olduğu yerlere. Şu hat tam orta hat mükemmel bir hale geldi şu an. O orta hat mükemmel bir hale geldi. Gönder oraya. Sürekli orada bir şeyler bağlansın ya. Bakacağız. 8 tur var. Her an her şey olabilir. Abi bir tık altında lan. Lan bir tık altında lan. Lan bir tık altına geleceksin lan. Allah Allah. Arkadaş. Yapma işte bunları. Yapma bunları. Ekran çok güzel. Hala alakasız yerlerde ekran döndürüyorsun ya. At şunu tam ekranın göbeğine ya. Abi. Of. Of. 38.000 lira para aldık. Devamı var mı? Tabii ki yok. Peki arkadaşlar, ben izlediğiniz için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Buradan sonra uzatmayacağım daha fazla. Bir